Merhaba arkadaşlar, GTA Vice City'de birlikteyiz. Bu bölümde Motorcu Bekir'in görevlerini yapacağız. Motorcu Bekir de kim? Motorcu Bekir işte. En son Love Fist görevlerini yapmıştık. Love Fist'in bir görevi daha var. O son görevi yapamıyoruz. Son görevi yapmak için Motorcu Bekir'in görevlerini yapmamız lazım. Toplam 3 tane Motorcu Bekir görevi var. Bu kadar. Şimdi Motorcu Bekir'in yanına doğru gidiyoruz arkadaşlar. Motorcu Bekir çok king adam. King adam değil aslında. Ya her neyse. Şimdi yardırıyoruz. Bakalım. Oyunun bitmesine bence, yani oyunun %65'ini tamamlamış sayılırız bence. Ama daha mesela para basma yerinin falan görevleri var. Malikanenin görevleri var. Onları da yavaştan yapmamız lazım ki şimdi üşeniyorum. Evet. Motorcu Bekir'in mekanına vardık sayılır. Ama ondan önce Motorcu Bekir'in mekanına sapmadan önce sol tarafa saptım. Gördüğünüz gibi. Oha, polisi öldürdüm. Yanlışlıkla polisi öldürdüm. Love Fist'in görevlerinin yapılmadığını bir görelim. Ayrıca silahınız yoksa ammunition'a girip silah alabilirsiniz. İhtiyacınız varsa. Oğlum önüne gelen polis öldürüyor. Bu ne lan? Kapısına gidiyorum. Bunların son görevi bayağı zor ya. Bayağı zorlandığımı hatırlıyorum. Evet, motosikletli gangster görevlerini bitir diyor. Bitirmemiz lazım. Şimdi o zaman motosikletli gangsterlerin yanına gidelim. Tıt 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 tıt. GTA Vice dünyası süper ya. Evet arkadaşlar, motosikletli gangsterlerin mekanına vardık. Oha, ne koydum. Şimdi göreve gireceğiz. Abi şurada bir eleman var ya, şu. Şunu öldürmeyi çok seviyorum ya. Evet, göreve girdik arkadaşlar.
Where's Baker?
I'm looking for Big Mitch Baker.
Who's looking?
Tommy Vercetti.
Vercetti. You don't look like the law, so that's bought you a minute. You better talk fast.
Kent Paul said you might be interested in pulling security for a gig he's got set up.
Kid Paul? Shish. No wonder he sent you. The last time he was here, he left through the window in nothing but his limey birthday suit.
Are you interested or not?
We only do favors for our own.
How do I join?
This ain't no country club, boy. Can you handle a bike?
Can you sit on a stool and drink?
Cougar, Zeppelin, go see how this girl handles a bike.
Evet arkadaşlar, şimdi ben yarış yaparken bu elemanları sabote etmeyi çok seviyorum. Ön tekerleklerinden vurursanız pek işe yaradığı söylenemez. O yüzden arkalarına geçin ve tekerleklerini patlatın. Veya başka bu elemanlardan birinin motosikletine atlayabilirsiniz. Direkt üçüncü olarak başlarsınız. Ben iki tanesini sabote ediyorum hızlıca. Diğeri çok hızlı olduğu için sabote olmuyor. Gördüğünüz gibi ikisi de yere düşmüş. Patlıcan gibi düşmüşler. Şimdi sonuncu elemanı da geçersek birinciyiz. Zaten çok iyi motosiklet kullanamıyor bunlar. O yüzden rahat birinci olursunuz. Sadece panik yapmadan sürün, normal sürün. Ben küçükken bayağı panik yapıyordum bu görevi yaparken. Çünkü yarış görevi abi, yani kazanman lazım falan. Hızlanıyordum falan, çarpıyordum. Aslında amaç sakin sürmek. Yani sakin sürerseniz kazanırsınız. Süreli görevlerde de panik yapardım eskiden. Her neyse, bak eleman düşmüş zaten. Yardırıyoruz arkadaşlar. Görevi kolayca bitirelim. Checkpointleri topluyoruz. Bakalım, GTA Vice City'den sonra bayağı hoş oyunları koyacağız ankete. Bayağı istek geldi. Neler geldi? Çok güzel söyledim. Neydi ya oyunun adı ya? Dragon. Harbi şu an çok unuttum. Harbi unuttum şu an. Boş verin. Her neyse yardırıyoruz. Skyrim off. Neden Dragon dedim ki? Her neyse evet. Psikopat homo görevini yaptığımız yerin oradan geçiyoruz. Skyrim var. Deadpool var. Ankete katılacak oyunlar arasında. Assassin's Creed olabilir. Evet, polis direkt peşimize takıldı. Yarışı bitirdik. Evet. Gördüğünüz gibi zorlanmadan bitirdik. Şimdi arkadaşlar direkt bir sonraki göreve girmeyin. Çünkü bir sonraki görevde terör estirmemizi isteyecekler bizden. Terör estirmek için de şeye ihtiyacımız var. Silah. O yüzden silah dükkanına gideceğiz. O eleman orada sonsuz ya. Adamı öldürüyorum, doğuyor bir daha, sinir bozucu. Evet. Ammunition'a gidiyoruz. Ammunition. Yardırıyoruz.
Oha ya, nasıl atlayamadım ben oradan? Şimdi kendimize cici silahlar alalım. Neler alabiliriz? Çelik yelek. Sniper alınmıyor. Çelik yeleği alalım. Zırha ihtiyacımız olacak çünkü baya bir polis peşimize takılacak. M4 Colt da aldım baya. Param azaldı. Şimdi tekrardan motorcu pisliklerin yanına gidiyoruz. Umarım tamamlayabiliriz bu bölümde motorcu pisliklerin görevini. Sonraki bölüme sarkmaz. Zaten sonra işte Love Fist'in son görevini yaparız. Sonra görevler açılır zaten. Yapacak çok görev var. Bir de şu an yapacağımız, satın alacağımız bir ev var. En ucuz evler, en ucuz ev. Neden satın alıyoruz? Çünkü bu görevi yaparken hilesiz oynuyorsanız ölme şansınız bayağı yüksek. Ki ben de hilesiz oynayacağım. O yüzden şu evde kaydedin. Ölürseniz silahlarınız kalır. Sonra istediğiniz zaman bu evden başlayabilirsiniz. Kaydedelim. Kaydettim. Şimdi gidiyorum. Gidiyorum. Buradan hayvan gibi atlıyorum, evet. Direkt göreve gireceğim. Girdim.
<laughs> Got you again. Hey, Vercetti, Cougar says you can handle a bike pretty good.
Yeah, how many more errands am I gonna have to run? I'm a very busy man. If it's a fight that's gonna settle this, then bring it on.
Being one of us ain't just about brawling. It's about being part of a family.
Yeah, I've been part of a family before, all right. It didn't work out.
Yeah, right, but this family takes care of its own. We don't ask a man to do the dirty work and then let him do 15 years hard time. Yeah, that's right. I've done my homework. This here's the biggest family of misfits, outcasts, and badasses. Hell, some of us have even been betrayed by our own country.
I was locked up during Nam, ugly business.
Which is why I'm going to ask you to go mess with the man. This whole damn country needs a kick in the ass, and we're the ones to deliver it. So get out there, grab a bike, and show this city how pissed you are.
All right. All right.
Bu bölümde arkadaşlar, bu görevde daha doğrusu katliam yapacağız. Önünüze gelen her şeyi patlatın. Sadece 2 dakikanız var. Terör estirin. O yüzden size bir sürü silah aldırdım. Herkesi öldürün, arabaları, motorları patlatın. Peşimize bayağı polis takılacak bu yüzden. Evet. Karışıklık metresi artıyor. Polisleri vurun, gebertin. Peşinize polisler takılsın. Çünkü görevin amacı bu. Öldürebildiğiniz kadar insanı öldürmek, patlatabildiğiniz kadar şey patlatmak. Ayrıca bir önceki videoda, ne denir? Kısa videoda, görev videosunda farklı bir şey fark etmeniz gerekiyordu. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Fark etmediyseniz bölümün sonuna koyacağım. Oyuncuların psikopatlığı mı diyeyim yoksa oyunun bir hatası mı diyeyim bilmiyorum. Evet.
Yarısını doldurdum neredeyse. Yerdeki her şeyi patlatıyorum. O siviller falan gelmeye başladı. Helikopter var peşimde. Çok dikkatli olun arkadaşlar. Herkesi öldürmeye devam edin. 58 küsür saniye ya, gittikçe azalıyor, evet. Helikopter var orada. O SWAT'lar deniyor. Kalkanınız azalırsa hemen sağ tarafımda kalkan alabileceğiniz bir yer var. Ki şahsen benim kalkan bayağı düştü. Canım da azalmaya başlıyor ama 4, 5'te 3'ünü tamamladım. 21 canım kaldı, öleceğim. Kalkanı son anda aldım. Oha. Öldürmeye devam edin. 30 saniye kaldı yaklaşık. Umarım tamamlayabiliriz. Helikopteri de patlatalım. Hadi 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 hadi. Zaten helikopteri ateş etseniz bile görev tamamlandı, evet. 2000 altın aldık ve polisler halen daha peşimizde. Sanırım ölmemiz gerekiyor. Yardırıyorum. Motorcuların son görevi kaldı. O da pek zor sayılmaz aslında. Sadece bir kısmı zor. Son göreve giriyorum arkadaşlar, girdim.
Hey there, Mitch.
Well, if it ain't Badass Vercetti. Now I want to see how good you can fight for your patch. The local street gang made the mistake of stealing my hog. Probably because of some machismo thing or something. Me and the boys would go over there and teach them a lesson in respect and all. Anyways, then I got to thinking, this would make a good initiation for you. You get my bike back, and you can tell Paul he's got his security. Come on. Come on, come on.
Şimdi arkadaşlar motorcu Bekir abinin motorunu alacağız ama polisler halen daha peşimde, bir önceki görevden kaldılar herhalde. Bunlara yakalanmadan görevi yapmak... Oha ya. Siviller direkt geldi. Lanet olsun federaller, geberin. Oha, arabalarına binemedim. Aa hayır hayır, 14 canım kaldı. 2 canım kaldı, öldüm. Lanet olsun. O zaman göreve bir kez daha gireceğiz. Benim suçum yok ya oyunun yani. Neden polisler peşimizdeydi ki? Neyse. Silaha ihtiyacımız var. O yüzden Ammunition'a gireceğiz. Çünkü çetenin mekanını basacağız motoru almak için. Adamlar bizi çiçeklerle karşılayacak değil yani.
Evet, selamünaleyküm dayı. Koruma kalkanı alalım. Ve M4 Colt alalım. En işe yarar silah. Evet, şimdi bir araca atlayıp görevi tekrardan almam gerekiyor. İdare eder. Buna binelim. İn lan. Bir kez daha hatırlatmakta fayda var. Dediğim gibi bölüme yazdığınız soruları bir sonraki bölümden itibaren cevaplamaya başlayacağım. Herhangi bir soru olabilir. Evet. Ve görevi almaya doğru gidiyorum. Ama erotik sorular olmasın lütfen. Oha! Süper araba kullanıyorum. Bir sonraki şu görevi de yapayım. Bir sonraki bölümde göreceksiniz. Hayvan gibi araba kullanmamızı isteyen bir görev. Tiplere bak ya. Za! Adam dönerek uçtu ya. Evet. Şimdi görevi bir kez daha alıyorum arkadaşlar. Hikayesini geçiyorum. Şimdi şurada Peugeot var. Peugeot ile gitmenizi tavsiye ederim oraya. Çünkü diğer araçlar sorun yaratıyor, salaklık yaratıyor. Mekanı basalım bakalım. Yanlış yerden döndüm. Şuradan döneceksiniz. Motor harika bir dostum. Bu konuşamadım. Bu motor harika dostum. Evet. Beni bekleyin serseriler. Sonuna kadar hızlanın arkadaşlar. Şu merdivenden atlayın. Ve motorcuların yanında olacağız. Oha, ne atladım be. Bekir'in motosikletini çıkaracağız. Bekir diye isim mi olur? Her neyse. Yani yabancı Bekir diye isim mi olur? 200 altın aldım bu arada. Artı 53 aldım sanırım. Çılgın atlayış bonusu. Şimdi şuradan çatıya atlamayı düşünüyorum. Biraz Assassin's Creed gibi davranacağız. Oha, beni fark ettiler. Oha ya. O zaman yapacak bir şey yok. Yine terör estire estire bu mekandan çıkacağız yani. Bir şekilde çıkmamız lazım. Bekir'in motoru orada arkadaşlar. Eleman göremiyorum hiç. Aa, burada bir tane varmış. Ne yapıyorsun dayı? Ne yapıyorsun? Evet. Başka serseri göremiyorum. Oğlum nereden çıkıyor bunlar ya? Evet. Süper bir ölüm şekli. Sanırım aşağı atlayacağım. Çünkü buradan öldürmesi zor oluyor. Direkt motoru alıp kaçacağım. Atladı. Oha! Hoş geldin komitesi.
Evet, zırhımı bayağı parçaladılar şu an. Elemanları öldürdüm. Ha, şuradan sonsuz adam çıkıyor. Zaten adamlar gördüğünüz gibi cesedi yere düşmüyor. Hayalet oluyorlar. Bir kez daha çıkıyorlar. Motoru bara ulaştı. Ah, lanet olsun. Oğlum defolun gidin. Oha ya. Geber şerefsiz. Nasıl kaçıyor? Oğlum nasıl hayalet olabilir bir insan ya? Evet, hepsini öldürdüm. Şimdi şuradan kurtulmamız lazım. Şu merdivenden çıkması büyük bir sorun arkadaşlar. Gerçekten sorun yani. Veya mafya da oynayabilirim yani GTA bitince. Bilmiyorum. Dediğim gibi oylama yapacağım. Yani günümüz bilgisayar oyunlarından olacak. GTA Vice City kadar eski de olabilir yani. Of, çıkamıyorum burayı. Ama sonuçta bilgisayar oyunu olacak yani.
This is Beef 105. You know, the leading killer came from
Buradan çıkılıyor muymuş? Bakıyoruz.
me, so
Kesinlikle çıkılmıyor. Rampa gibi bir şey yapar insan. O zaman. Hay ne motormuş arkadaş ya. Tekrardan Bekir abinin motoruna biniyoruz. Deminki merdivenden başka çıkış yolumuz yok arkadaşlar.
better than knocking
Tam gazla çıkmaya çalışacağım. Ya oha, nasıl düşüyorsun Tommy ya? Ne mal adamsın ya.
sandwich. I'm the leading killer.
Bu arada silah sesleri geliyor orada ama.
This is You best lie down, girl.
Yok arkadaş, bu motorla bir yere çıkılmaz ya. Neyse bir kez daha deneyelim. Umarım bu sefer... Oha, nereden çıktın sen? 2 tane çıktı, 3 tane çıktı. Hamam böceği gibi çıkıyor şerefsizler. Hadi lan geberin. Ya bir insan nasıl hayalet olur ya? Evet. Bir kez daha düşmenin eşiğine vardık. Umarım şuradan çıkabiliriz. Hadi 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 Tommy. Allah belanı versin Tommy. Geri zekalı. Bu görevin bu kısmı biraz uğraştırıyor. Yeteneğinize bağlı olarak. Şahsen ben hayvan gibi yeteneksizim bu konuda. Şimdi buradan çıkması kaldı sanırım. Elemanlar hemen geliyor ya. Şurada can var. Canı alabilirsiniz eğer canınız çok azsa. Çünkü adamlar halen daha çıkmaya devam edecek. Beni fark etmişler. Biliyorum fark ettiklerini. Evet, şu eleman da öldü. Oha git ya.
Bir an önce gidelim buradan. Şu taktiği deneyeceğim. Oo, iyi ki aşağı düşmedim. Yoksa sorun olacaktı baya. Ne yapabiliriz? Motorla bir hareket edelim. Buluruz bir çaresini ya. Ya yeter ama ya, sinir bozucu olmaya başladınız. Atlanacak bir yer de yok yani, herhangi bir rampa da yok. Şu rampaların da mesafesi çok kısa. O uyuşturucu bu hareketlerimizi yavaşlatacak. Buradan atlamamız imkansız çünkü çok mesafe var. Ve arkasında hızlanabileceğimiz yer yok. O yüzden ne yapabiliriz bilmiyorum. Sol tarafa doğru gidelim. Hızlanalım. Ha, şurada rampa var. Oradan kenara düştük, tamam. Burada herhangi bir çıkıntı yok. Direkt aşağı atlayabiliriz arkadaşlar. Ve Bekir abinin yanına gidebiliriz. Beni bekle Bekir. Hı. Geliyor, geliyor, geliyor. Buradan sonra peşimize takılıyorlar mı bilmiyorum. Deminki araba onların arabasına benziyordu çünkü serseri arabası. Motoru bırakmaya gidiyorum. Ve evet. Evet arkadaşlar. Tam gaz yardırıyoruz motoru bırakmak için. Kırıyorum. Sola kırıyorum. Bekir abiye motorunu götüreceğiz. Bakalım. Ve evet, motoru verdik. Görev bitecek şimdi. Şuradaki bir tane hayvan herif koşarak geliyor motorunu almak için. Ve gidiyor. Keşke onu öldürseydim. Evet, görevi tamamladık. 4000 altın aldık. Daha yapabileceğimiz bir şey yok. Oyunu kaydedeceğiz. Bu adamı da öldürüyorum. Bu adamı öldürmeyi çok seviyorum. Polis de geldi hemen peşime. Hayvan. Daha yapacağım bir şey yok aslında ya. Bölümü uzatmaya gerek yok yani. Bir sonraki bölümde şey yaparız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sorularınızı bekliyorum. Dislike atan bir arkadaş var. O neden atıyor? <laughs> Onun sebebini de bekliyorum açıkçası. Oyunu kaydediyoruz ve bitiyor.